Efendim, üçüncü konuşmamız Sayın Recep Garip Beyefendi. Recep Garip Bey çok yönlü bir ilim adamı. Biraz da bahsetmek gerekirse ressam, şair, yazar, 22. dönem milletvekilimiz kendileri. Öncelikle geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve Türkiye'de Kazan kültürü konulu konuşmanızı için sizi davet ediyorum. Buyurun efendim.
Efendim, herkesi selamlıyorum. Hayırlı cumalar diliyorum. Türkiye'de Kazan kültürüne genel bir bakış açısından kültürün, sanatın hayatımızdaki yerinden başlayarak, belki bugünden geriye doğru giderek konuyu genel anlamda bir kısaca özetlemek istiyorum. Türkiye bulunduğu coğrafya, konum açısından bakıldığında dünyanın en merkezinde bulunan, en önemli stratejik yerinde bulunan bir noktada olduğumuzu göz ardı etmememiz gerekiyor. Eski coğrafyamızda, yani Osmanlı coğrafyasının sınırları uçsuz bucaksız bu sınırsız coğrafyada var olan değerlerin bize ait olan değerler olduğunu unutmadan, bunlarla mutlak surette iman birliğine, ülkü birliğine, bayrak birliğine, toprak birliğine, vatan birliğine doğru bir anlayışın içimizde ve dışımızda sürekli halde tutulması gerektiğinin bir vecibe olduğunu, bir ödev olduğunu söylemeliyim. Çünkü kendi dilini, kültürünü, büyük coğrafyada birbirini besleyen kardeşlerin varlığı, son yüzyıldaki yapılmış olan savaşlarla, sınırları çizilmiş, belirlenmiş olan misaklarla birlikte ülkeler birbirlerinden, coğrafya birbirinden, kardeşler birbirinden koparılmıştır. Bu koparılmış olan dünyadaki varlık bize ait olan varlıktır. Türkiye'deki 75 milyon insanın bütünü aslında bütün bir coğrafyaya bakarken böyle bakar. Türkiye'nin insanı kendi geçmiş coğrafyasındaki var olan değerlerin tamamını kendi değeri olarak bilir. Bu nedenle kültürün ve sanatın insanı birbiriyle bütünleştirdiğini, beraberleştirdiğini ve birbirine kol yürek haline getirdiğini ifade etmeliyiz. Kazan'a gittiğimizde oradaki bir kütüphaneyi, el yazması eserler kütüphanesini gezdiğimizde bilim adamı arkadaşlarla birlikte gördüğüm bir manzarada buradaki sevgili genç kardeşlerimizin, bilim erbabı olacak kardeşlerimizin, Arzu hocama teşekkür ediyorum, Nazif hocama teşekkür ediyorum. Bu büyük öncü kardeşlerimizin, abilerimizin, hocalarımızın elinden tutmuş olduğu siz değerli gençlerin Kazan'a bir an evvel gidip 7000 yazma eserin Türkiye'ye kazandırılması gerektiğini ifade etmem lazım. 7000 tane el yazması eserler, yani orada divanlar var, orada tefsirler var, orada Kur'an mealleri var, Kur'an tefsirleri var ve bize ait olan değerler orada Duruyor ve bizi bekliyor. Bizim güçlü bir coğrafyaya hükmetmek için güçlü bir devlet olmamız gerekiyor. Yani içteki ve dıştaki olayları tahlil ederken bu algıyı unutmadan ifade etmek lazım. Dinini ve dilini muhafaza etmenin yolu Kur'an ve sünnete dönmekten gayrı değildir. Bu anlamda Osmanlı Devleti'nin Cumhuriyet'le bütünleştirilmesi gerekiyor. 1923 ile birlikte başlayan bu süreçte geçmişi yok edilmiş olan bir devlet, sıfırdan kurulmuş bir devlet gibi meseleye baktığımızda dilde bir kopma meydana geliyor, düşüncede bir kopma meydana geliyor, tarihte bir kopma meydana geliyor ve coğrafyada bir kopma meydana geliyor. Yani entelektüel, aydın, kültür ve sanat erbabının bakışı yüzyıllarca bizi beslemiş olan büyük cihan devleti halinde büyük insanlığa hizmet vermiş olan bu coğrafyadaki varlığımızı göz ardı etmeden yola devam etmenin mecburi olduğunu ifade etmem lazım. Mercani aslında bunu yapmaya çalışmıştır. Rızaüddin Fahrettin bunu yapmaya çalışmıştır. Musa Carullah gerçekten yenilikçilikten kastedilmiş olan anlam Vahhabilik anlayışı değil, dinin Kur'an ve sünnet merkezli olarak algılanmasıdır ve o merkezden insanların yeniden kuşanması gerektiği üzerine bu ifadeyi yüklemek lazım. Dolayısıyla Osmanlı Devleti'nden Cumhuriyet'e geçişin en önemli sözcüsü olan Türk Ocağı dergisi Türk Yurdu ile 1924 yılında Darülfünun'a bağlı olan Türkiyat Enstitüsü'nün yayın organı Türkiyat Mecmuası kayıtlarımız altında bulundurulmalıdır. Yani büyük coğrafya ile olan varlığımız 1923'lü yıllarda yeniden kuruluyor. Yani Türk coğrafyasıyla yeniden bağlantı kurulması için 1923 yılında Bakanlar Kurulu'ndan bir karar alınıyor ve Türkiyat Enstitüsü'nü Gazi Mustafa Kemal Atatürk kurduruyor. Bunun önemli olduğunu ve bunun bir aydın kimliği olarak eğer Türkiyat Enstitüsü'nün kurulması 1924 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla Gazi Mustafa Kemal'in emriyle yapılmışsa bunun üzerinde önemli durulması gerektiğini ve Balkanlardaki varlığımızın, Türk coğrafyasındaki varlığımızın göz ardı edilmemesi gerektiğinin mutlak surette iyi algılanması, iyi öğrenilmesi ve buralardaki varlığımıza doğru yürümenin mecburiyet arz ettiğini ifade etmek lazım.
Atatürk'ün Cumhuriyeti kurmasıyla birlikte devam eden bu Türkiyat Enstitüsü'nde ilk müdürlüğünü Fuat Köprülü yapıyor. Ve Fuat Köprülü'nün bu enstitüdeki yapmış olduğu yöneticilik döneminde Rus bölgesindeki Türkiyatçılar buraya konferanslara getiriliyor. Orta Asya Türk tarihi hakkında dersler veriliyor ve kitaplaştırılıyor. 1928 yılında Yusuf Akçura'nın Türk Ocakları yayınlarından çıkan Türk Yılı derlemesi oldukça önemli bir eserdir ve bunların göz ardı edilmemesi gerektiğini, bu anlamda da bu alanda çalışan arkadaşlarımızın bunları yeniden gözden geçirmeleri gerektiğini ifade etmek lazım. Yine aynı dönemlerde dikkatimizi çeken başka bir çalışma var. Bunlardan iki tanesi Zeki Velidi Togan ile Abdülkadir İnan Türkiye'ye gelmeleriyle Türkiye, Türk dünyası üzerinde bir popüler hareketlilik başlıyor ve yeni dergilerin, mecmuaların çıkması da hareket kazanmış oluyor ve bu süreçte Turancılık, Türkçülük meselelerinin daha ciddi tartışıldığı dönemlere doğru girildiğini göz ardı etmemek lazım. Türkiye misakla, belli sınırlarla müteşekkil değildir. Kanaatim odur. Bugün de Türkiye'nin sınırlarının dört bir tarafında savaşlar varsa, kavgalar devam ediyorsa, mücadeleler varsa, Türkiye dünyanın bir ucundan diğer bir ucuna doğru gitmekle mükellef olduğunu bir kez daha bugünlerde idrak ediyorsa, bu bizim büyük coğrafyadaki varlığımızın yeniden teşekkül ettirilmesi anlamında bir yolculuk olduğunu ifade etmek lazım. Osmanlı'nın bütün topraklarını hala kendi topraklarımız olarak görmeliyiz. Bu bizim asli hüviyetimiz olmalıdır. Böyle bir algıyla büyük dünyaya bakışımızın değişeceğini ve duruşumuzun bu anlamda da farklılaşacağını ifade etmek lazım. 1918 yılında Hoca Ahmet Yesevi ve onun tasavvuf tarihinin yerini anlatan, tasavvuf tarihindeki yerini anlatan Türk Edebiyatı'nda ilk mutasavvıflar eserinin inceleme anlamında da önemli unsurlar taşıdığını, bize önemli bellekler bıraktığını ifade etmek lazım. Bir başka boyutuyla Türkiye Kazan hareketli içerisindeki kardeşliğin aslında en belirgin ifadelerinden bir tanesi Ankara başkent, 1923 sonrasındaki başkent Ankara ve Ankara'nın ilçelerinden bir tanesi Kazan'dır. Kazan ilçesi bu anlamda büyük coğrafyayla nasıl bir beraberlik kurulması gerektiğini, başkentle nasıl bir köprünün o yıllardan bu yıllara doğru kurulması için içte ve dışta hareketliliklerin sürdürüldüğünü, zaman zaman gizli, zaman zaman aleni olarak bunların yapıldığını ifade etmekte fayda var.
Ankara Kazan'da yapılan Uluslararası Ankara Kazan Çevresi Kültür Araştırmalarının bilgi şölenlerine bakıldığında bu bilgi şölenlerine dünyanın dört bir tarafından büyük coğrafyanın katıldığı dikkatlerimizi çekiyor. Yani kültürel hareketlilik aslında türküleriyle, şarkılarıyla, giyim ve kuşamlarıyla, ninnileriyle, manileriyle, folkloruyla birlikte hayatın bütününde var olan değerler bütünü olan kültürel birikimlerdir. Dolayısıyla bu hareketliliğin Azerbaycan'dan Belçika'ya, Bulgaristan'dan Kırgızistan'a, Kosova'dan Makedonya'ya, Moldova'dan Çin'e, Özbekistan'a, Rusya'ya ve Türkmenistan'a kadar uzanan ülkelerin Kazan'daki bu bilgi şölenlerine, sempozyumlarına katıldıklarını ve bilim adamlarının ve devlet adamlarının buraya geldiklerini görüyoruz. Çok değerli arkadaşlar, bunların Türkiye'nin üzerindeki yükün, sorumluluğun, tarihsel vecibenin, ödevin ne kadar güçlü olduğunu, ne kadar zor olduğunu, ne kadar bu yükü kaldırmakla mükellef olduğumuzu göz ardı etmeden aklımızı, ruhumuzu, gönlümüzü, yüreğimizi ona göre hazırlamakla ödevli olduğumuzu ifade etmekte yarar görüyorum. Çok değerli arkadaşlar, kadim toprakların sahibi olan milletimizin elleri, kolları olan bu millet ve memleket sevdalılarının birbirlerine gidiş ve gelişlerinin önemli olduğunu ifade etmek lazım. Bu nedenle tacirlerin gidip geldikleri, tüccarlık yaptıkları, alışveriş yaptıkları bütün büyük coğrafyadan Mekke'den Medine'ye, Bağdat'tan Halep'e ve Şam'a gittikleri Kazan tacirlerinin o gidiş ve dönüşlerinde Kazan'a doğru sürekli gezi notlarıyla ciddi bilgiler taşıdıklarını ve Osmanlı kültürünü, Osmanlıcayı Osmanlı harfleriyle, yani bizim Kur'an harflerimizle hem öğrendiklerini hem yazdıklarını ve geleneksel ortak sesin, ortak tınının, ortak söylemin, ortak dokunun böyle geliştirildiğini, böyle ifade edildiğini ifade etmek lazım. Yine Ankara, Kazan arasındaki bu köprüde Bakü Asya Üniversitesi Rektörü Celil Nagiyev, Türkiye'nin Azerbaycan'ın zor günlerinde hep yanında olduğunu belirterek şöyle bir cümle kullanıyor. Acaba Türkiye olmasaydı biz ne yapardık sorusunu soruyor. Profesör Nagiyev şu cümlelerle sözlerine şöyle devam ediyor. Dünyada diyorlar ki 7 mucize var. Benim düşünceme göre Türkiye'nin dünyanın 8. mucizesi Türklüktür. Yeni mucize olarak Japonları gösteriyorlar. Ama benim düşüncelerime göre Türk mucizesi Japonlardan daha önemli ve ileridedir. Çünkü bizler dünyaya yön vermişiz, dünya kültürüne büyük katkılarda bulunmuşuz. Dünyaya yeni bir düşünce anlayışı, yeni bir ahlak bahşetmişiz.